Merhaba sevimli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin başrol oyuncusu Demet Özdemir'den yine yepyeni muhteşem bir fotoğraf geldi. Güzel oyuncu yeşiller içinde olan bir fotoğrafını kendi Instagram hesabının story bölümünden hayranlarıyla paylaştı. Fotoğrafları bir araya getirerek sizler için yeni bir video yaptım. Umarım videolarımı beğenirsiniz. İyi seyirler.
Yeşilim, yeşilim aman, yeşil yaprak altında üşüdüm.